Uykunun çeşitleri. Ey aziz kardeş! Uykunun altı türü vardır. Gaflet uykusu, şekavet uykusu, ukubet uykusu, kaylule uykusu, ruhsat uykusu ve hasret uykusu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta şöyle buyurmuştur. Uyku altı çeşittir. İlim meclislerinde uyuyan gaflet uykusundadır. Sabah namazı vaktinde uyuyan şekavet uykusundadır. Namaz vaktinde uyuyan ukubet yani azap ve eziyet uykusundadır. Öğle namazından evvel kuşluk vaktinde uyuyan kaylule uykusundadır. Yatsı namazını kılıp öyle uyuyan ruhsat uykusundadır. Cuma geceleri uyuyanlarsa hasret uykusundadır. Ey kardeş! Uyuyorsan bari ruhsat üzere olan bir uykun olsun. Bir gün Hazreti İbrahim aleyhisselam'ı uyku bastırır. Gözlerini biraz dinlendirmek isteyince kendinden geçer. Rüyasında gördüğü Hak Teâlâ, "Ya İbrahim, oğlunu kurban et" buyurur. İbrahim aleyhisselam uyandığında kendini bir titreme içinde bulur. Sıkıntıya düşer, ah edip inler. İsmail aleyhisselam bu inlemeleri duyar, babasının yanına gelir. Ne oldu baba? Niçin inliyorsun? Bir rüya gördüm oğul. İçimi yaktı bu rüya. Nasıl bir rüya bu baba? Oğul, uyku bastırınca biraz böyle yan tarafıma uzandım. Çok geçmeden uyuyup bir rüya gördüm. Hak Teâlâ, "Ya İbrahim, oğlunu kurban eyle" diye buyurdu. Uyanınca böyle titreme tuttu beni. Canıma ateş düştü. Allah'ın emrini yerine getirip seni kurban etmem gerekir. İbrahim aleyhisselam olup bitenleri anlatır ve ağlar. İsmail aleyhisselam, "Ey babacığım, bu bir ceza. Bunun sebebini biliyor musun?" der. Hazreti İbrahim aleyhisselam, "Niçin, neyin cezası bu oğul?" der. Hazreti İsmail aleyhisselam şöyle der. Bu cezadır. Çünkü bu gece yatıp uyudun. Dosta dua etmeyi terk ettin. Uykuya yenilip duayı terk edenin cezası budur veya buna benzer bir musibetle karşılaşır. Babacığım, hakkı seven kişi uyur mu? Uyumasaydın böyle bir rüya da görmeyecektin. Şimdi kalk, rüyanda emredileni yerine getir ki suçun affedilsin. Ey aziz! Bu kıssa Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir.
Hak Teâlâ Saffat Suresi 102. ayeti kerimede Habibi olan Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Halili olan İbrahim aleyhisselam'dan haber verir. Çocuk kendisiyle birlikte koşup yürüyecek yaşa gelince İbrahim ona, "Yavrum, ben rüyamda seni boğazladığımı gördüm. Düşün bakalım ne dersin?" dedi. O da, "Babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın" dedi. Hak Teâlâ Hazreti Davud aleyhisselama, "Ya Davud, biri beni sevdiğini iddia edip de geceleri uyuyorsa davası yalan, kendisi de yalancıdır buyurmuştur. Allah ona rahmet eylesin. Şeyh Şibli ise bir aşığın 1000 yıl ömrü olsa bu ömürde sadece bir gece sabaha kadar uyusa bu aşık için hak katında bundan daha büyük rezillik olmaz der ve şöyle bir şey anlatır. Bir gece uykuya yenik düşüp bütün geceyi uykuyla geçirdim. Hak Teâlâ, ya Şibli, gözünü aç, uyan. Uyuyanlar bana karşı mahcup olur buyurdu. Bu hitapla uyandım. Gözlerime tuz koydum ki bir daha uyumayayım. Ki öyle de oldu. Geceleri uykuyu terk ettim. Ey aziz! Hakiki manada talipsen gece uykusunu terk et. Aşıklara gece uykusu haramdır. Hak Teâlâ'nın cemaline aşık olan nasıl olur da gece uyuyabilir? Yar ile kavuşma umudu uykuya fırsat vermez. Aşk öyle bir şey ki ehlini bütün lezzetlerden kesip kedere atar. Evliyadan biri evlat sahibi olmak niyetiyle bir cariye satın alır. Haydi yatalım der. Cariye sorar. Senin de efendin var mı? Evet var. Peki efendin uyur mu? Haşa, benim efendim uyumaktan münezzehtir. Ey efendi kişi! Efendin uyanık ve hazır beklerken onun huzurunda yatıp uyumaktan utanmaz mısın? Ey kardeş! Aziz olan zat, cariyenin bu uyarısından sonra kendine gelir, korkar. Ömrü boyunca bir daha geceleri uyumaz. O halde dikkat et. Gece uykusunu terk etmek elinden gelmiyorsa, bari seher vakti uyanık ol. Zira Hak Teâlâ, Ali İmran Suresi 17. ayeti kerimede seher vakti uyanık olanları över. O takva sahipleri seherlerde Allah'tan mağfiret dileyenlerdir.
Hak Teâlâ İsra Suresi 79. ayeti kerimede şöyle buyurur. Gecenin bir kısmında da uyanarak sana mahsus bir nafile ibadet olmak üzere teheccüd namazı kıl ki Rabbin seni makamı Mahmud'a ulaştırsın. Hak Teâlâ şöyle buyurur. Gerçek kulum ölümü unutmayan ve gece uykusunu uyumayıp tesbihle horozları uyandırandır. Horozların sesiyle çağrılıp uyandırılanlar değil. Yahya Peygamber aleyhisselam bir akşam yemeği fazla yer. Buna bağlı olarak ağırlık hasıl olunca yatıp uyur. Hak Teâlâ kendisine şöyle buyurur. Ey Yahya! Neden böyle yemeği fazla kaçırıp da uyudun? Yakınlığımdan başka bir yakınlık mı buldun? İzzet ve celalimin hakkı için bir kez cenneti görseydin, cennete olan aşk ve şevkinden gözüne uyku girmezdi. Cehennemi bilseydin veya hakikatini duysaydın, ağlamaktan gözlerinde yaş kalmaz, yaş yerine kan akardı. Cehennem korkusuyla azaların dağılır, demirden bir elbise giyerdin. Yemek yerine kaygıyla beslenir, geceyi ve gündüzü yas içinde geçirirdin. Yahya Peygamber aleyhisselam bir gecelik uykusu için böyle ikaz edilir. Arpa ekmeğini doyuncaya kadar yediğinden bastıran uykuya yenik düşmüş ve sonunda böyle uyarılmıştır. Ya her gece hayvan gibi midesini doldurup uzak bir yere atılmış leş gibi yatana ne denir? Ne yazık ki şeytana esir olup arzuların pençesine düştük. Dünyamızı onarırken ahiretimizi harap ediyoruz. Bedenlerimizi semirtirken ruhlarımızı zayıflatıyoruz. Midemizi çeşitli gıdalarla doldurur, soğuk sular içeriz. Hepsinin ağırlığı dimağımıza vurur. Gözlerimiz uykuya yenik düşer. Başımız yastığa yıkılır, güneş doğuncaya kadar yatıp uyuruz. İlahi, medet senden. İlahi, şefaat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den.